Bu kazı bin dokuz yüz yetmiş dörtten günümüze kadar aslında sadece sekiz dokuz yıllık bir kesintiye uğradı. Onun dışında e, soluksuz devam eden, aslında Türkiye'nin de geneline baktığımızda sadece Karadeniz için değil, Türkiye'nin geneli için de çok önemli bir kazı. Türk Tarih Kurumu desteğiyle ilk burada kazılar başlıyor. Kültür Bakanlığı ve İstanbul Üniversitesi adına. Dolayısıyla burada kazıların devam etmesi önemli. Ben e, Karadeniz arkeolojisi diğer Anadolu'nun diğer bölgelerine göre aslında biraz göz ardı edilmiş bir bölge. Dolayısıyla çok önemli. Bu yerleşmede de şimdiye kadar elde edilen veriler aslında bunun önemini ortaya koyuyor. Burada kazıların devam etmesi gerekiyor. Çünkü e, milattan önce yaklaşık olarak dört bin beş yüz yılında başlayan e, yerleşmede e, aslında ilk yaşamın izleri bin yedi yüz yılına kadar, milattan önce bin yedi yüz yılına kadar aralıksız devam ediyor. Karadeniz bölgesine baktığımız zaman bu kadar kesintisiz tabakalaşmayı veren şu an için tek yerleşme. Ama tabii kazılar başka bölgelerde, Karadeniz'in başka alanlarında kazılar devam ettikçe İkiztepe'nin yalnızlığı da böylelikle gidecek. Ee, Bunların hepsi dokumacılıkla ilgili. Bunlar böyle dikey tezgahlarda kullanıldığını düşünüyoruz. Ahşaptan yapılmış ipi gerginleştirmek için irili ufaklı tezgahın büyüklüğüne göre kullandıkları. Bunlar gördüğünüz gibi aslında boy boy. Çok küçükleri de var, çok büyükleri de var. Şimdiye kadar e, yapılan kazılarda bir kere burada mimardan öncelikle bahsedecek olursak ahşap mimari var e, İkiztepe yerleşmesinde. Çünkü bölgede ağaç çok, e, insanlar her zaman bölgede yaşadığı çevrede hangi malzeme varsa onu daha çok e, mimari malzeme olarak kullanıyor. E, dolayısıyla ahşap mimari var. O mimarinin yapım teknikleri de şimdiye kadar yapılan kazılarda açığa çıkarıldı. E, çanta tekniğinde işte hiç çivi dahi kullanılmadan iç içe geçirme tekniğiyle hatıllar, büyük e, kalın kalaslar kullanılıyor. İçi ve dışı ki kalın killerle sıvanıyor ki işte hem rutubeti önlemek hem de işte o boşlukları doldurmak için. Mimari ahşap olduğu için e, çok yangın geçiriyor. Tabii yangın şeyi var, e, her zaman tehlikesi var. Dolayısıyla biz kazılarda bu mimarinin ahşap hatılların izlerine rastlıyoruz daha çok. E, tüm bir mimari plana rastlamak, ahşap kazıyorsanız çok güç ve biz bu e, mimari izleri, tabanları takip ederek e, sonuçlara ulaşmaya çalışıyoruz. Kolay ulaşamıyor. E, ormanlık bölge ağacı kullanıyor ama aynı zamanda ağaç nemli iklimden de onu koruyor. Yani aslında bunları hep şey yapıyor, düşünerek yapıyor. Mimari dışında tabii İkiztepe yerleşmesi çok buluntu veren bir yerleşme. Bu açıdan çok zengin. Şimdiye kadar e, bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri devam eden kazılarda on beş bine yakın buluntu açığa çıkarıldı. Bunlar müzede, Samsun Müzesi'nde çoğunluğu. E, ve şeyine baktığımız zaman aslında sosyoekonomik yaşamını değerlendirebiliyoruz biz burada yaşayan halkın bu buluntular sayesinde. İşte e, belki e, bir önceki kazı başkanı Önder Bilgin'in de çok sık bahsettiği gibi önemli bir dokuma merkezi olduğunu biliyoruz. beş bine yakın tezgahlı, ağaçak ve işte yine dericilikte kullanılan kemik aletlerin bulunmuş olması önemli bir dokuma merkezi olduğunu gösteriyor. Bunun yanı sıra madencilikte özellikle çok e, çeşitli zengin metal buluntular var. E, tam maden atölyesi var mıydı burada? E, bir takım atölyelere rastlıyoruz ama o madencilikte kullanılan aletler, işte potaydı, üfleçti gibi araç gereçleri çok sık bulamıyoruz. Dolayısıyla bu bir soru işareti. Çünkü çok zengin ve çok çeşitli metal buluntular var. Bunun yanı sıra işte yeme içme kültürünü açığa çıkan çanak çömleklerden, hayvan kemiklerinden anlıyoruz. Ve metal ve dokuma ekseninde aslında buraya değerlendirmek lazım. Bu açıdan zengin bir yerleşme. Yine te, dokuma ile ilgili şurada görüyorsunuz pişmiş topraktan yapılmış fırça sapı. Buralara böyle ince kıllar geçiriyorlar. Yine tezgahlarda kullanılıyor bunlar. Şunlar.
Yine burada dericilikte kullanıldığını bildiğimiz kemikten, hayvan kemiklerini, hayvanın her şeyinden faydalanıyorlar. Bu da kemiğini böyle törpülüyorlar, parlatıp, cilalayıp delici olarak kullanıyorlar ve bunu dericilikte kullandıklarını biliyoruz deri delmek için. Biz şu anda bizim arkeolojide erken Tunç Çağı dediğimiz dönemi kazıyoruz. Onun da evreleri var. Biz ikinci evresindeyiz şu an. Yani bize özellikle çanak çömlek bulguları bunu gösteriyor. Daha altlara indikçe daha eski dönemlerle, erken Tunç Çağı'nın başıyla karşılaşacağız. Ve e, amaç aslında dediğim gibi bu kronolojik sıra düzeni ortaya koymak, tüm bulgularıyla birlikte biraz daha disiplinler arası ve yeni teknolojiden faydalanarak tarihlendirme yapmak en büyük amaçlardan biri. Alanda çıkan bir şeyden, bakırdan yapıldığını düşündüğümüz bir yassı balta. Bu da yine milattan önce işte yaklaşık olarak iki bin altı yüz iki bin yedi yüz o yıllara tarihlendiriliyor.